Cümleten selamun aleyküm canlarım benim. Hayırlı, huzurlu, bereketli günleriniz olsun. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Allah vekilimiz olsun. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhisselam sırdaşımız olsun. Hızır aleyhisselam yoldaşımız olsun tez vakitte inşallah. Evet güzel dostlarım, bugün sizlerin niyetine, e, şifa niyetine her birinizin adına niyet ederek kurşun dökeceğim. Sizler de bana o güzel enerjilerinizi gönderin. Gönderin ki niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun. Aramızda alma verme dengesi olsun. Ben de duru görü hislerimle, sizlerin o güzel enerjinizle inşallah bugün kurşuna niyet aldım. Her birinizin adına niyeti alarak şifa niyetine kurşun dökeceğim. Sizler tabi bu esnada niyetlerinizi tutun. Güzelce şöyle ne bileyim bu video karşına çıktıysa şifa niyetine diyerek dinleyin. Sonuna kadar dinler, abone olursanız, beğeni yaparsanız da sevinirim. Özelden de bakım yaptırmak istiyorsanız D M'den ulaşabilirsiniz inşallah. Evet güzel dostlarım. Hadi hep beraber bir niyet alalım. İnşallah. Tez vakitte bu kurşunun şifasını nasip eylesin Yüce Rabbim. Bugün şifa niyetine sizlerin her birinizin adına niyet aldım niyetine diyerek Allah'ın yardımıyla Fatıma anamızın elleri nefesi hürmetine ben falancadan doğma, filancadan olmayayım diye kendinize kime niyet alırsanız, evet işte Ayşe, Ayşe'den olma, Ayşe'den doğma, falancıdan olma diye de niyet alabilirsiniz. Herkesin kendi, yani bu da anne adı, baba adı. Bugünden itibaren e, şifalanıyorum, arının, arınıyorum, temizleniyorum. Dökülmüş olan kurşunun vesilesiyle saçımın telinden ayağımın tırnağına kadar sıkıntılarınıza niyeti, niyetlenip niyetim negatif nazardan, büyüden, üzerime çektiğimiz kem gözlerden, dert, bela, görünen, görünmeyen her türlü sıkıntılardan e, kurşun nasıl eriyorsa üzerimdekiler de eriyip yok olsun. Bütün olumsuzluklar tez vakitte kalsın. Niyetler çok önemli canlarım benim. Burada bunu da söylemek istedim. Kendi üzerinde olan, doğuştan gelen, anneden, babadan gelen veya sonradan gelen negatif enerji, büyü, sihir, e, gönderme, musallat ne varsa Vücudumu hasta eden olum, bütün olumsuzluklardan arınıyorum ve şifalanıyorum. Bana sevdiklerime, e, haneme kötülük yapanlardan kurtuluyorum. Bugünden itibaren maddi manevi nasibimin, kısmetimin açılmasına niyet ediyorum. Şifalanmak istiyorum. Şifalanıyorum Yüce Rabbimin vesilesiyle, izni ve keremiyle, yardımıyla. Fatma anamızın hürmetiyle Rabbim senden istiyorum ve de diliyorum. Ee, Fatma anamızın dediğim gibi tabii ki benim elim değil, Fatma anamızın elinin, ben de o şekilde niyet ediyorum. Bugüne kadar bana, aileme yapılan, yedirilen, gömülen negatif enerjiler, bu dökülen kurşunun şifasıyla bütün olumsuzlukları iptal ediyorum. Haneme huzur, bereket, güç, kuvvet, şans diliyorum. Rabbim ben mazlumum. Kör şeytanın, e, şeytanlaşmış kişilerin hilelerinden, hasetliklerinden, fesatlıklarından koru. Bizleri Rabbim bahtımız, yolumuz açılsın bu dökülen kurşunun vesilesiyle tez vakitte inşallah niyetlerinizi bozmayın. Canlarım benim, niyetler amellere göredir. Şu an bu kurşun videosu karşına e, çıktıysa, dinliyorsanız e, tabii ki e, beğeni de yaparsanız e, sevinirim. Çünkü ben sizleri gerçekten çok seviyorum. Benim dediklerimi tekrar tekrar yaparsanız e, korkmayın, para almıyorum. Üç defa da niyet ederek dinle, kendi üzerinize dökül diyoruz gibi. Dediğim gibi nazarlardan üzerime e, çektiğim kem, gözler, dert, bela ne var ise her türlü sıkıntılarda bu kurşun nasıl eriyorsa üzerimdekiler de eriyip yok olsun. Bütün olumsuzluklardan üzerimizde tez vakitte kalksın ya Rabbim diyerek niyet edebilirsiniz. Elbette ki dediğim gibi tüm olumsuzluklardan arınıyorum, şifalıyorum, şifalanıyorum. Bana, sevdiklerime, haneme kötülük yapanlardan kurtuluyorum. Bugünden itibaren maddi manevi nasibimin, kısmetimin açılmasına niyet ediyorum ya Rabbim, şifalanıyorum deyip Yüce Rabbimin vesilesi, izni ve keremiyle, yardımıyla, Fatma anamızın hürmetiyle Rabbim senden istiyorum ve diliyorum diyebilirsiniz. Bugüne kadar bana, aileme yapılan, yedirilen, gömülen negatif enerjileri dökülen kurşunun şifasıyla iptal ediyorum. Niye niyetidir? Sevdiklerinin içinde edebilirsin, kendinin içinde edebilirsin, evlatların içinde. Haneme huzur, bereket, güç, kuvvet, şans diliyorum Rabbim.
Ben mazlumum diyebilirsiniz. Dediğim gibi kör şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların, kişilerin hilelerinden, hasetliklerinden, fesatlıklardan e, koruyor Rabbim diye bahtınız, yolunuz açılsın bu dökülen kurşunun vesilesiyle tez vakitte inşallah. Niyetlerinizi hiçbir zaman bozmayın canlarım benim. Niyetler çünkü çok önemli. Niyetler amellere göredir. Şu an bu kurşun videosu karşına çıktıysa gene söylüyorum, üstüne basa basa dinliyorsan e, beğeni de yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Evet, bunu dinlediğinizde, bu kurşun videosunu izlediğinizde, dinlediğinizde tabii ki dediğim gibi niyetler amellere göredir. Ee, yani midenize kramp, boğazınıza e, düğümlenme, ağlama, baş dönmesi, teza boşluk, sanki bir anda bir boşluk, yalnızlık hissi, huzursuzluk, bir anda terleme kişiden kişiye tabii ki göre değişiyor. Evet güzel dostlarım, bir, yani mide bulantısı gibi kasılmalar vücutta, sinir, öfke de olabilir. Dediğim gibi hep kişiden kişiye de değişiyor. Olumsuz, yani olumsuz enerjilerden arınma, terlemeler, içinize temizlenmeler, içinize düşen sıkıntılar çıksın diye ben de tabii ki niyet ediyorum. Uğursuzluklar yok olsun, bahtınız, nasibiniz tez vakitte açılsın inşallah. Dilerim Yüce Rabbim de dualarınız, niyetleriniz kabul olsun, işleriniz yoluna girsin, şansınız bol olsun, işinizde her şeyiniz neyse e, rast gitsin, evinde, evliliğinde, evlatlarınızın hep beraber yüzünüz gülsün, sağlığınıza şifa olsun, para, baht, yollarınız açık eylesin Yüce Rabbim. Amin inşallah. Aldım kabul eyledim deyin de bu dökülen kurşunun vesilesiyle ne ile sıkıntılarınız var ise hepsi erisin, yok olsun Allah'ın yardımıyla, Fatma Anamızın hürmetiyle şifa niyetine olsun. E, döküyorum bu kurşunu. Aldım kabul ettim deyin de Yüce Rabbim kabul eylesin inşallah tez vakitte. Ya Allah, Bismillah. Ya Rabbim niyet ediyorum, Rabbim beni izleyen, dinleyen bütün abonelerime cani gönülden içtenlikle e, niyet ediyorum, bu kurşunun şifasını tez vakitte kabul eyle Rabbim. Ya Rabbim benim elim değil, Hazreti Fatma anamızın eli. Ya Rabbim benim nefesim değil, Fatma anamızın nefesi.
Kimin derdi sıkıntısı var ise, kim çaresiz, kim olumsuzluklar içerisindeyse, evinde barkında, huzuru yok ise ferahlattır yuvasına, huzur ihsan eyle Rabbim. İnşallah alalacele, alalacele, alalacele. Es-saate, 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 es-surate, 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 ya Hamer Rahim, ya Erhamer Rahim, ya Erhamer Rahim olan Rabbim, senden diliyoruz, senden istiyoruz ya Rabbim. Tez vakitte kabul eyle, ben aracı ol, sadece ben aracıyım. Ben sadece e, yani nasıl diyeyim bir şey olarak aracıyım. Tabii ki her şey Allah'tandır. Allah kabul ederse inşallah bizler vesileyiz. Rabbim kabul eylesin. Kim şifa arıyorsa, kim niyet ediyorsa, kime gidiyorsa içtenlikle bu videoyu gene söylüyorum. Karşınıza çıktıysa yani öylesine izlemeyin. Tabii ki bu ayetleri de okuyun. Ben önceden okudum. Hepinizi biliyorum. Dualarımdasınız. E, mübarek selavat-ı tefriceye de niyet ettiğim için e, o da bitti. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. İnşallah bundan sonra e, devam edeceğim. Herkes kim kabul ediyorsa onun için de bugün e, mübarek selavat-ı tefriceye dört bin dört yüz kırk dört defa okudum. Sizlerin niyetini aldım, kabul ettim. İnşallah Yüce Rabbim kabul buyurmuştur. Ben de dedim bugün o mübarek tefriciyenin yüzüsü hürmetine şifa üzerine bir cila olsun diye kurşun döküyorum. Sizler de e, inşallah memnun kalırsınız. Ne diyeyim, Allah'ım kabul eylesin diyorum Yüce Rabbim tez vakitte. Ya Allah, Bismillah. Evet, kurşunum da eridi. Niyetlerinizi tutun. Şöyle bu kurşun dökülürken bak güzel dostlarım. Gerçekten e, o kadar olumsuzluklar, nazarlarla kilitlenip kalıyorsunuz. Evet, yapılan var, sonradan var, aileden gelen var. Hep bu aldıklarınız üzerinizdekilerden dolayı kilitlenip kalıyorsunuz. Yıldızlarınızda aşırı düşüklükler göründüğü için şifa niyetine diyerek niyetlenin kendi adınıza. Yani ben falancadan olma, Ahmet'ten olma, Ayşe, Ayşe'den doğma, işte falancıyım yani diyerek kendinize bu şekilde niyet ederseniz tabii ki tez vakitte şifalanırsınız. Anne adıyla baba adıyla mutlaka niyet edin. Ya Allah, Bismillah, Ya Rabbim benim elim değil, Hazreti Fatma anamızın eli. Ya Rabbim benim nefesim değil, Hazreti Fatma anamızın nefesi. Aldım kabul ettim deyin, ben de aldım kabul ettim. İnşallah mübareğin yüzü su hürmetine, Allah'ın izniyle, keremiyle. İnşallah şifa niyetine olsun diyorum. Öf öf öf.
Evet güzel dostlarım, kendiniz de görüyorsunuz. Hem suyun hem de kurşundaki sıkıntıları. Bugün yorumlamayacağım. Sadece şifa niyetine bu olumsuzluklar. Bu da üzerinizdeki su o kadar bulanık ki bunlar da hep kötü üzerinizdeki negatif enerjilerden dolayı kilitlenip kalmışsınız. Su o kadar bulanık ki ve de çöreklenmiş kalmışsınız. Hiçbir şekilde dahi yok. Bunlar da üzerinizdekiler. Bu şekeri ağzınızın tatlanması için tuzumu da döküyorum şifa niyetine. Bütün olumsuzluklardan arınmanız, temizlenmeniz için sirkemi de döküyorum üzerine. İnşallah tez vakitte Yüce Rabbim kabul eder, şifalandırır. Bir de tütsümü yakayım. Sizler de aynı şekilde yaparsanız sevinirim güzel dostlarım. Allah'ım sizler olsun. Ne diyeyim, Yüce Rabbim kalbinizle, o güzel yüreğinizle niyetlerinizin en yüksek hayrını olsun. Niyeyse tütsüm de yanmadı. Yani o kadar olumsuzluklar var ki tüs şey bile yanmıyor. O şifa niyetine ben de sizin vesilesiyle ben de şifalandım. İnşallah Allah'ım tez vakitte kabul eder. Allah'ıma emanet olun. Her şey o gönlünüzce, o kalbinizle olsun. Evinizde, yuvanızda, barkınızda inşallah. Aldım, kabul ettim deyin. Hani yıldızım çok düşük, şöyle oluyor, böyle oluyorum, şu haldeyim, bu haldeyim diyorsanız bu videoyu, kurşun videosunu üst üste dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ama niyetler dediğim gibi e, çok önemli. Nasıl önemli? Niyetler amellere göredir. Hiçbir zaman niyetlerinizi bozmayın. Art niyet düşünmeden bu videoyu izleyin. Kurşun videosunu tekrar tekrar güzel dostlarım, tekrardan Allah kabul etsin. Her şey o güzel kalbinizle, o güzel yüreğinizle olsun. Allah'ıma emanet olun. Sizleri gerçekten cani gönülden seviyorum. Evet, şimdi diyecekler, yargılayanlar da olacak ama çok uzun zamandır da dökmüyordum. Ben her zaman niyetlerimin arkasındayım. Sizler de olun. Onu bunu takmıyorum. Kim ne derse desin. O kişi kim ne diye şey yaparak, yok kurşunda Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? Yok şu şöyle oluyor mu? Yok bu böyle oluyor mu? Yok şu şekilde onu mu şey yapıyoruz? Diyenlerden de artık ben şey yapamıyorum artık. Bu olumsuz iki, iki üç kişi var. Dengesiz dengesiz konuşanlar. Onlara da hiçbir şey diyemiyorum. Bunu gerçekten içten şöyle niyetini tutarak dinlerse, kendine özel olarak döktürüyor gibi yaptırır, dinler, izlerse anlar o da neyin ne olduğunu.
Fazla da konuşmak istemiyorum. Bugün yorum yapmayacağım çünkü bunun yorumlayacak da hiçbir şeyi yok. Kendiniz de görün güzel dostlarım. İşte negatif enerjiler, karanlık. Su bile şey gibi, berrak bile değil.